Şenol Güneş bak Kagawa'yı nasıl aldırdılar biliyor musun?
İstemediğini biliyoruz.
Sosyal medyayla aldırdılar.
Evet.
Şenol Hoca dedi ki işte futbol haklı. Kagawa'ya verseniz parayı takımı dağıtın.
Oyuncuların paralarını verin.
Belki şampiyon oluruz. Çünkü oyuncular 4 aydır para almıyor.
Evet.
Sosyal medyaya ne düştü biliyor musun? Yatacak yerleri yok. Yatacak yerleri yok. Hem bu dünyada hem öbür dünyada çok büyük günah girdiler. Şenol, Beşiktaş yönetimi Kagawa'yı aldı ama Şenol Hoca istemiyor.
Peki.
Yıkıldı ortalık.
Selahattin Kınalı, hemen size döneceğim ama
Erol Hoca olayı da bu. Onu dile getiriyorum.
şöyle önemli bir haber vardı bugün Sabah gazetesinde, Volkan Demir imzalı. Bildiğiniz gibi hala çok fazla da eleştiriliyor. Bir kadro mühendisliği hatası mı var, transferlerde bir sıkıntı mı var, bu kadar çok oyuncunun alınması acaba hata mıydı, doğru muydu diye hala tartışmalar devam ederken Volkan'ın bir haberi var. 22 tane aldı, 10 daha alacak şeklinde bir taraftan arkadaşlarımız da o haberi getirirlerse şimdi Volkan'a bir telefon bağlantısı yapacağız ve bu haberin detaylarını da kendisine soracağız. Sezonun transfer rekorunu kıran Sarı Lacivertliler gelecek sezon öncesi takıma katılan bu isimlerin yarıya yakınıyla yollarını ayırıp yerlerine yeni oyuncuları dahil edecek. Peki kimler acaba gidecek isimler ve ne tarz oyuncular alınacak? Böyle bir karar nasıl alındı, neden alındı? Hemen Volkan Demir'e soralım. Volkan, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum sana ve konuklarına selamlar.
Çok teşekkürler. Şimdi önemli bir haber. Taraftarların da merak ettiğini düşünüyorum açıkçası ben. Fenerbahçe henüz sezon sonlanmadan, ligi nerede bitireceği netleşmeden, teknik direktör konusunda belirsizlik varken böyle bir kararı nasıl ve neye göre aldı acaba Volkan?
Şimdi şöyle, aslında bu bir süreç. Yani sonuçta oyuncuların performanslarını hepimiz gözlemliyoruz. Ve bizden daha iyi gözlemleyenler Fenerbahçe teknik heyeti, Fenerbahçe futbol aklı, işte sportif direktörlük birimi vesaire. Onların da tabii ki hani net, evet bu oyuncular artık gelecek sezona itibaren bizden birlikte olmayacak diye bir kesinleşmiş bir yargı yok. Ama gidişat itibariyle de yine ciddi bir değişimin olacağı gözleniyor. Şimdi açık ve net konuşalım. Fenerbahçe bu sezon kendi sahasında 22 puan kaybederken tarihin en kötü iç saha performansını sergilerken bunun faturası sadece teknik direktöre çıkması beklenemez. Doğal olarak bazı futbolcuların da şu an itibariyle Fenerbahçe'deki gelecekleri ciddi tehlike altında. İstersen bununla ilgili ben belli başlı bilgiler vereyim. Ondan sonra soru varsa ona göre devam edebiliriz. Birincisi özellikle yabancı konusu. Yani bu oyuncuları elbette büyük umutlarla transfer ediyorsunuz ama yabancılarda çok ciddi bir hayal kırıklığı durumu söz konusu. Birincisi Bu iki stoper Lemos ve Tisserand, yani özellikle Lemos oynadığı her maçta bireysel hatalar, mental problemler yaşıyor bu arada. Sosyal medyadan kendisine gelen eleştiriler dolayısıyla. Ve en son kendisine verilen şans biliyorsun Başakşehir maçı A Spor ekranlarından yayınlanmıştı. Maçın ilk yarısında kırmızı kart görerek belki de Fenerbahçe'nin elenmesine sebep oldu. Bu bir. Bir kere Lemos büyük ihtimalle gelecek sezon olmayacak. İki, Tisserand yine yeni sezon transferi, yeni sezon stoperi. O da çok fazla bireysel hata yapması dolayısıyla gönderilmesi gündemde olan isimler arasında bir kulüp aranacak. Yani ona ciddi bir bonservis bedeli ödendi. O yüzden bir oyuncuyu bir değiştirmek istiyorlar. Yani tabii ki 4 milyon euroyu bulamazsın ama en azından o zarardan kar mı derler. Hani zararın neresinden dönersen kar. En azından öyle bir düşünce plan var. Samatta'yı zaten haftalardır konuşuyoruz performansını. Şöyle bir anlaşma yapılmış. 6,5 milyon euroluk bir bonservis bedeli ödenecek. Bu 6,5 milyon euro 3 taksit ödenecek. Bunun ilk taksidi de Haziran ayında, önümüzdeki ay, 3 ay sonra. Ama Fenerbahçe daha ilk taksidini ödemeden eğer 6,5 milyon euroyu bulursa Samatta'yı elden çıkaracak. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Papis ise zaten sözleşmesi bitiyor. Zaten kendisi de futbolu bırakacağını açıkladı biliyorsun. Diego Perotti yaşadığı sakatlıklar dolayısıyla gözden çıkarılmış durumda. O da gelecek sezon Fenerbahçe formasıyla Fenerbahçe takımı altında olmayacak, takımında olmayacak. Kemal Ademi kiralanmaya başladı. Yine planlarda yok. Gelecek sezon planlamasında olmayan bir başka oyuncu. Ve Jose Sosa dönem dönem iyi işler çıkarıyor. Özellikle bu son Gençler Birliği maçına kadar 3-4 maç çok iyiydi. Sezonun başında iyiydi. Yani bugün Fenerbahçe'nin 30 maçının bir 10 tanesinde falan fena oynamadı. Ama sakatlıklar, fiziksel düşüşler, Covid yaşadı vesaire. Sosa'nın da performanstan, genel performansından çok büyük bir memnuniyet olmadığını söyleyebilirim. Kalabilir Sosa, bir yıl daha sözleşmesi var ama şunu ifade edeyim. Eğer ben ülkeme gitmek istiyorum vesaire gibi bir talepte bulunursa da Fenerbahçe kesinlikle Sosa'nın tutulması konusunda, kadroda kalması konusunda ısrarcı olmayacak. İki tane de Türk oyuncudan bahsedebilirim bu kategoriye giren. Birincisi Gökhan Gönül artık belli bir yaşa geldi. Bir sezon daha devam eder mi diye düşünülüyordu ama çok sık sakatlanıyor. Ve bununla birlikte performansı da artık belli bir seviyenin altına inmiş durumda. Gökhan büyük ihtimalle gelecek sezon Fenerbahçe kadrosunda olacak ama teknik kadrosunda olacak, futbolcu kadrosunda olmayacak. Büyük ihtimal Gökhan Gönül de gelecek sezon Volkan Demirel gibi, işte Marco Aurelio, Mehmet Yozgatlı gibi Tabii onlar görevlerine devam ederse Fenerbahçe'nin kulübesinde yer alacak gibi gözüküyor. Bir antrenör veya antrenör adayı olarak kulübede yer alacak gibi gözüküyor. Bunun dışında başka isimler var. Biliyorsun kirada bulunan Zanka, Frey, Allahyar 3 tane yabancısı var Fenerbahçe'nin. Bu oyunculara da bir şekilde bir çözüm bulunmak için uğraşılıyor. Allahyar'ın Zorya Luhansk'ta iyi bir performansı var. 3,5 milyon euroluk bir satın alma opsiyonu var. Bu kullanılabilir Ukrayna takımı tarafından. Bu oyuncuyu bu şekilde elden çıkartabilirsin. Mihail Frey ve Zanka'ya da yine ya kiralık ya satılık bir şekilde bir takım bulmak için çalışma yapılacak. Türk oyunculardan iki tane daha söyleyeyim. Birincisi Ozan Tufan. Şöyle Ozan Tufan'ın durumu, yani Ozan Tufan gözden düştü vesaire değil. Ozan Tufan 2020 yani Avrupa Şampiyonası performansına göre, gelecek tekliflere göre gelecek sezon kadrosunda olmayabilir ama tabii ki değer olarak bu az önce saydığım oyuncular kategorisinde değil. Bu para eden oyuncu kategorisinde, para için satılabilecek oyuncu kategorisinde.
Evet.
Bir diğeri de Serdar Aziz. Serdar Aziz'in de yüksek bir maaşı var. Bir nebze indirim yaptı. Ama yine eğer bir fırsat olursa Serdar Aziz'de de ben yolların ayrılabileceğini düşünüyorum şahsen. Ve bununla birlikte
Peki Volkan, çok hızlı alayım.
10 tane de transfer yapılması planlanıyor. Bunu söyleyebilirim.
Peki verdiğim bilgiler çok önemli Volkan Demir. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığın için.
İyi yayınlar.
Volkan Demir'in aktardıklarını programımız içerisinde konuşacağız değerli izleyenler. Ancak şimdi kısa bir aramız var. Bizden ayrılmayın. Saat başında buradayız.